Normalleşme süreci kapsamında sosyal mesafe kurallarına uyularak camiler ibadete açıldı. yetmiş dört gün sonra açılan camilerde ilk ibadet Cuma namazı ile başladı. Kalıcı Konutlar Merkez Camii'nde Cuma namazını kılan AK Parti Bolu İl Başkanı Nurettin Doğanay, yetmiş dört günlük hasretin bittiğini ifade etti.
Evet, öncelikle teşekkür ediyorum. Cumamız hayır olsun, mübarek olsun diyelim. yetmiş dört günlük bir e, aslında hasret diyelim. Bugün ilk cuma namazı için camiye girdiğimizde, e, girdiğimde çok duygulandım. Etrafımızda olan e, komşularımıza, hemşerilerimize bakıyoruz. Keza onlarda da aynı böyle bir duygu yükü vardı. Çünkü e, hasret kalmıştık. Ve bir de işte biraz önce burada hemşerilerimiz var, Bolu hemşerilerimiz. Onlarla aslında normal rutin hayatta böyle çok basit olarak belki gördüğümüz bir merhaba demenin aslında ne kadar kıymetli olduğunu bu süreçte görmüş olduk, anlamış olduk. Bu sürecin bu noktaya gelmesinde Bolu iyi geldi elhamdülillah. Yani süreç doğru bir şekilde işledi ve bu sürecin işlemesinde görev yapan başta sağlık personellerinden tutalım, Sayın Valimizden ve Bolu hemşerilerimize de kurallara harfiyen uymasından dolayı hasreten bir kez daha teşekkür ediyoruz. Herhalde bundan sonra hiçbir şey belki de çok fazla eskisi gibi de olmayacak. Ee, inşallah süreç ülkemiz adına, milletimiz adına hayırlara vesile olur diyorum. Buradan tüm Bolu hemşerilerime de selamlarımı bildiriyorum. Allah onların da cumalarını hayır etsin, ee, mübarek etsin inşallah diyelim. Allah razı olsun, sağ olun, var olun.
Doğanay, İstanbul'un fethinin beş yüz altmış yedinci yıl dönümünü kutladı.
Bugün malum bir de biliyorsunuz İstanbul'un fethinin yıl dönümü, bir çağın açılması, bir çağın kapanması. Konstantinopolis'in İstanbul adı altında tekrar Türk toprakları sınırları içerisinde olması, o çağın açılması ve kapanmasıyla birlikte de Türk'ün gücünün dünyaya gösterildiği, o birliğin, o beraberliğin, o zor şartlarda o gemilerin, o tekne, gemilerin demeyelim, o günün şartlarındaki teknelerin karadan o zor şartlar altında nasıl denize indirilerek İstanbul'un fethedildiğinin örneğini hepimiz biliyoruz. O tarihi çok iyi anlamamız lazım, çok doğru algılamamız lazım. Ama bununla beraber de ecdadın bize bırakmış olduğu İstanbul'a, ülkemize, vatanımıza ve milletimize de sahip çıkmamız lazım. Ben buradan bir kez daha ruhları şad olsun, mekanları cennet olsun. Ama emanetlerine de evlatlar olarak bizler sahip çıkıyoruz. Türk milleti olarak sahip çıkıyoruz, çıkmaya da devam edeceğiz.